Kanki buradan çıktım lan.
Tamam da. Oç! O nedir lan?
Bak. Böyle olmayacak, böyle olacak. Al işte bir faildi.
Kanka neredesin? Ha, neredesin sen? Ha, adına geliyor.
Adıma gel.
Adına
Oğlum sen gitmişsin zaten oraya. Gelme. Lan. Kanki ev nerede?
mal. Yarı tahta yarı şey topraktan yapılmış bir köprü görürsen evimizin yoludur. Zaten onu gördüğünde eve gidiyorsun demek.
Kanki ben evi unuttum. Ev nerede lan? Ha gördüm. Evi buldum. Anne falan. <laughs>
Anneni zombi yedi.
Hayır. Kanki ayranları versene bana.
Valla ben kömür topluyorum ayranları pişirmek.
Bende 60 tane var.
Bende daha çok var. Allah Allah. Hava mı atıyorum şimdi? Yalnız kazmam kırılacak şimdi.
Hayır. Senin mi?
Lan oha, ne biçim bir maden, gittikçe gidiyor. Ben kazmam burayı. Sonra kazarım. Bütün video boyunca kazmam gerekir yoksa çok uzun.
Kanki öbür videoda hallederik ya. Ayıpsın.
Ay!
Girmeyeceksin. Giremeyeceksin. Girdin. Kanki ayranları koysana şuraya.
Ayranları koyayım mı?
Koy.
Al sana ayran. Bunlar da benim. Al bunlar da senin.
Oha. Yemek yok. Açlıktan. Oha. Benim canım ne zaman yarı oldu lan?
Zombi dövüyordu ya seni.
Kanka yemek versene.
Pişmiş yemek yok, dur.
Dur bir şey yap. Ha tamam.
Lan kömür ver. Azıcık kömür aldım şuradan.
Kömür burada.
Ha. Tamam. Lan bana ver.
Al.
Kömürü koy oraya. Bir tane mi koyuyor?
Koydum. Bir tane yeter.
İyi, çiğ tavuk olur orada.
Al bir tane daha.
Ben de açlıktan ölüyorum.
O benim.
İsa hepsini koyar.
Alanındır.
<laughs>
Hayır. <laughs> Kanki yemek koy şuraya ya. Vallahi açlıktan geberiyoruz.
Git. Al domuz eti ye.
Sal pampa. Domuz eti mi? Tüh Allah belanı. <laughs>
<laughs>
O benim. Lan elleme lan. <laughs> Kapıyı kırarım, gelme eve. Eve bu gece gelme. <laughs> Al benim. Benim oldu. Benim oldu. Benim lan. O benim lan. O benim lan. O benim. Hadi. Oha kanki.
Tam oluşacaktı, kaçırdım orada. Kanka biz mağara adamı olduk ha. Bir gündür dışarıya çıkmadık.
Direkt ev yapmadan mağara.
Ben Creeper dövmeye çıktım. Creeper var mı? Evet var.
Creeper. Creeper.
Creeper. Allah ordusu geliyor. Abi ben burada değilim, tamam mı?
Ayran var mı? 5 tane. 5 tane yeter.
Bende 9 tane var.
Tamam. Kanki bir şey yapak ya. Elmas bulalım.
Oldu.
Yere doğru kazacağım kanki.
Videomuzun ilk gününde elmas mı bulalım abi? Zeki misin sen?
Ne bulalım abi? İyi olur lan. <laughs> O ya kanki ya.
Wow, benim zırhım var.
Yof ya. O ikisi benim.
<laughs>
Fake.
Ya haksızlık, haksızlık, haksızlık. Hehe.
Benim
Oğlum fark ettiysen bu demiri alınca XP kazanıyorsun.
de ayakkabım var. Zoruna mı gitti?
<laughs> Gitti var mı? <laughs>
Tamam kanki, hepsini kullanmayak da kalsın. Zaten bura demir kaynıyor ama olsun.
Onlar pişsin, biz maceraya gidelim.
Macera bizi bekliyor. Lan düştüm.
İsa, sen sapık mısın?
Efe. Niye?
Canım istedi, sordum. Kılıç yapıyorum sana.
Kanki bir et yapsana, et yap. Kanki vallahi canım da olmuyor lan.
Sana bir et yapacağım. Şurada pişmişi var. Ama hepsini alma bak.
Oy 6 tane.
Hepsini alma.
<laughs>
Üçünü sandığa koy.
Bana bir tane yetti vallahi. Al. Acıkınca yersin. Oğlum kömürlerin hepsini buraya mı koydun? Oha. Buraya koy.
Oğlum zaten artacaklar değil mi?
Kanki al bunu ayağına giy. Ha zaten ayağına yapmışsın.
Ne yapayım, bu da depoda dursun geberirsek falan.
<laughs> Depoda.
İsa dur İsa. İyi tamam, sana kılıç vermem.
Kılıç.
Al yersin. Ben kendime bir tane daha yapıyorum.
Ham. Ham dedim aldım. Görüşürüz falan. <laughs> Kanki ben bir torç yapmayı unuttuk kanki.
Niye yapalım ki? Sen yap oğlum. Her şeyi ben mi yapayım?
Sende kaç tane var?
Ben zombi kesmeye gidiyorum. Video izleyenler beni göremez ama. Oh fuck yeah. Burada bir tane kömür madeni buldum.
Büyük ihtimal görmeyecekler. Kanki 10 dakika olmuştur ya.
E tabi. Olmuştur ya. Kanka dur ben şu zombiyi keseyim. Aha, zombiden iron ingot düştü.
Kanki videoyu burada keselim o zaman.
Arkadaşlar hepinize görüşürüz der. Susun lan bir. Allah Allah.
Evet arkadaşlar, herkese görüşürüz.
Sen oğlum lan.
Yeni video her gün.
Sonra görüşürüz sizinle. Oğlum ben konuşacağım bak.
Kanki bir sus ya. Her gün yeni video.
Sen sus ya.
Kanki videoyu upload eden benim. Sen susacaksın.
Tamam. Sen uy.
Sen dur, ben bir konuşayım da sen sonra konuşursun.
Aynen he.
Her gün kanki bir sus lütfen.
Arkadaşlar. Tamam.
Her gün bir iki tane video gelecek arkadaşlar. Bunu buradan duyuruyorum. Görüşürüz.
Ben de burada iron buluyorum.
Görüşürüz. Kanki sen de konuş. Bitirelim burada.
Valla arkadaşlar ben bir şey konuşamam. Videoyu o upload ediyor. Ve şey Allah düşüyordum.
Upload.
Neyse arkadaşlar hepinize iyi Minecraft'lar. Creeper'lar üstüme atlıyor. İkisini de lava attım. Şu anda burada kestik.
Hadi bay bay.